Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, başlıyorum arkadaşlar. Hayatta kalma adalarına devam edeceğim çünkü bayağı bir gelişmiştim. Yani bayağı dedim. Azıcık gelişmiştim öyle altın altın set falan yapmıştım. Başlayalım ya. Şimdi crafting table. Şu altınların canı çok çabuk gidiyor. Şöyle birkaç tane çakıl taşı topladım. Şunun durumuna bir bakın. Kılıcın. Çok düştü, bayağı düştü. O yüzden demirlere geçtim direkt. Ee, şöyle ağaç falan kastım. Bayağı bir. İlk başta burada doğmadık tabi. Şimdi oraya gidiyorum. Başka bir adada doğduk. O adanın yanına gideceğim. Ee, arkadaşlar başka böyle survival videoları çekmemi istiyorsanız e, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gidiyorum şu anda oraya doğru. O Creeper patlatmıştı şu terbiyesiz Creeper. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim. Ben normalde şu karşıdaki gördüğünüz adada doğdum. Bu arada telefona mesaj geldi. Neyse. Karşıda gördüğünüz adada doğdum. Yani orada canlandım. Ve sonra gemi yapıp buraya geldim. Şimdi adama gideyim. Evet arkadaşlar, adama geldim şu anda. Ormanlık bir alandayım. Yağmur yağmaya başladı. Ev yapalım mı? Ev, ev yapalım. Odun kasalım azıcık. Bir dakika. Benim odunum var mıydı? Varmış varmış. Evet. Varmış. Ama onunla bir ev çıkmaz herhalde. Biraz odun kasalım. Ne değişik bir ağaçmış ya. Ağaç çok değişikmiş. Merhaba arkadaşlar. Geldim. Ee, bir mağaranın yanına ev yapmayı düşünüyorum. Ee, odunlarım bayağı fazla oldu. Şimdi göstereyim. dört altmış dört altmış dört var. Fidan geldi ya. Bu fidan nedir? Fidanlardan çıkayım nedir benim? Şöyle ekelim de evimizin yanında çıkar da böyle çıkmaz ya. Yan yana koyduk ama neyse. Ee, şuraya yapmayı düşünüyorum. Evi.
Odunlarımı alayım. Şu yayı çıkartalım, zaten işimize pek yaramıyor. Meşale kalsın şurada. Meşale nerede ya? Heh, burada. Şuraya full odunları dizelim. Ve yapmaya başlayalım evimize. Ee, kaça kaç yapalım? on bir on bir yapalım. bir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tam oldu ha. Harbi tam oldu. E burayı tam olur mu bilmiyorum. Burayı ne kadar olursa artık. Bakayım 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 bakayım. Allah belayı. Şurayı kıralım. Burası iyi. İyi değil aslında. Toprağım var mı üstünde yok. Ben bir toprak kasayım. Şöyle. Crafting table alayım. Altınım var mı benim? Altınım, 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 altınım. Var altınım. Altın kürek yapacağım. O da mantıklı. Evet. Şunu kıralım. Altın küreğimizi şuraya alalım. Neyse, et sonra şey yaparız. Kürekle azıcık şey kasalım. Şuranın girişini azıcık in- inceltelim, kısaltalım. Ne yapıyorsak yapalım da ev oraya sığsın. Kır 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 kır. Okey, bu kadar yeter. Şimdi şuraya alalım. Hemen bitti, küreye bakın ya. İşte bu yüzden altınlar çok sevilmiyor, kullanılmıyor yani. Şöyle kapatmaya devam edelim. Şuraya kadar yeter sanırım. Oradan da girebiliriz. Yani girebiliriz derken yanlış anlamayın. Madene girebiliriz. Toprağımız bitti. Yetmedi ya. Neyse. Biraz daha toplarız biz de. Şuraya ben madene kazmıştım zaten. Söylediğim gibi videonun başında. Evet arkadaşlar. Ee, başka oyunların gelmesini istiyorsanız hileli veya hilesiz, e, yorumlara oyunun ismini yazmayı unutmayın. Ee, bazı oyunların hilelisi, hilesizi, yani hilelisi, hileli konuşamadım ya, hilelisi olmuyor. O yüzden biraz sıkıntı olabilir orada. O yüzden beni affedin. <laughs> Neyse. Evimizi yapmaya devam edelim. Çaktırmayın, oradan yanlış oldu. Devam edelim şöyle.
Evet arkadaşlar, güneş batıyor zaten. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde, bir sonraki Minecraft bölümünde evimizi yapmaya devam edeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.